Bütün basın, görsel ve yazılı basında gördüğünüz gibi 14 yıldır ilk defa güvenli kan temini programı başladığından beri ilk defa Kızılay kan stokları bitti. Sebebi Kızılay topladığı kanın %90'ı askeri ekip, fabrika, okul, yurt, üniversitelerden topluyor. Ama bu Covid-19 pandemisi nedeniyle ekip yapamadığımız için, kan toplayamadığımız için ne yazık ki sadece birkaç tane meydan ve sabit birkaç tane merkeze bu kan bağışını topluyor. Bir de vatandaşlarımız bağışıklık sistemini düşürebilir gibi yanlış bir bilgi veya bana hastalık bulaşır gibi korkudan ötürü kan bağışı yapmakta imtina etmekte. Ama talasemi, lösemi, kazalar gibi düzenli olmuyor ama acil sürekli kan ihtiyacı olan vatandaşların kan ihtiyacı devam etmektedir. O yüzden de Kızılay'ın kan stokları tükenmiştir. Biz bu mübarek Ramazan ayında özellikle vatandaşlarımızı Kızılay'ın iftardan önce veya iftardan sonra sabit merkez ve ekiplerine gelerek kan bağışı yapmasını rica ediyorum. Hasta hasta yakınlarından da ilk defa 14 yıldır kan bağışçısı bulmalarını istediğim için de kurum adına ve şahsım adına özür diliyorum. Ama bu çok zor günlerde geçsek de biz toplum olarak yardımlaşarak bunun da üstesinden geleceğiz. Hepimiz bir gün hasta hasta yakın olacağız. Bu kana ihtiyacımız olacak. Şu anda içeride gördüğünüz gibi hasta yakınları da var. Hiçbir ihtiyacı olmayıp sadece hayat kurtarmak için iftardan sonra buraya gelen vatandaşlarımız da var. Onlara hepsine gönülden teşekkür ediyorum. Hayat kurtardıkları için, destek verdikleri için. Bizi bu zor günlerde özellikle AK Parti İl Başkanım Sayın Kerem Ali Sürekli, Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanım ve Veysel Başkanımın özellikle destekleriyle bugün tüm üyelerimize, gönül verenlere bir kampanya başlatmak için toplanıyoruz.
İhtiyacı oldu. Sayın Bölge Müdürümüzü aradım. Dedi ki bir şey var, bir sıkıntı var. Çok sıkıntıdayız. Kan veremiyoruz.
Kan bulamıyoruz. Biz de bunu bir görev addettik. Efendim hemen ilk fırsatta bir kampanya yapalım, kampanya başlatalım. Halkımıza bunu duyuralım diye düşündük. Bu şeyle buradayız. Derdimiz yardım etmek, yardımcı olmak. İnsanımızın yardıma ihtiyacı var. Sıkıntılı günler yaşıyoruz. Zor günler yaşıyoruz. Allah bu acıları, bu sıkıntıları bir daha göstermesin memleketimize, milletimize inşallah. Zor zamanda biz de Sayın Kerem Ali Bey'le anlaşıp bu akşam buradan bir düğmeye basalım istedik.
Covid-19 sürecinde birçok sıkıntılar yaşanıyor. Elhamdülillah çok şükür ki ülkemiz bu süreci en az sıkıntıyla atlatan ülkelerin en başında geliyor. Tabii hastalığın dışında da bazı sıkıntıları yaşıyoruz. Mesela bugün kan stoklarında Kızılay'ın sona doğru gelindi. İlk defa Sayın Müdürümüzün de ifade ettiği üzere sıkıntı yaşanıyor ve vatandaşlarımızı davet ediyoruz. Çünkü stoklar tükeniyor. Bu vesileyle de bizler Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanımız Veysel Şahin Başkanımız, AK Parti İl Başkanı olarak ben teşkilatlarımızla birlikte bugün buradan bir kan verme kampanyası başlatıyoruz.
Yani birilerine faydalı olabilmek ne kadar güzel bir şey. Güzel bir şey. Hem bir bebek için şu anda ben kan veriyorum. Kaç gündür aklımdaydı. Bir türlü fırsat bulamıyordum. Arkadaşlarım telefon etti. Bebeği için kana ihtiyaç varmış. O yüzden geldim kan vermeye. Yani yapmıyordum hiç.
Artık düşünüyor musunuz?
Yani şu anda düşünüyorum. <laughs> Güzel bir şeymiş. Yani birilerine faydalı olabilmek.
Çok mutluyuz. Vatandaşlık görevimizi yapıyoruz. Bir de bizler inançlı insanlarız. Yani bir sadaka gibi bir şey oluyor bu. Bir hayır oluyor. Yani muhakkak ki birine yarayacaktır. Huzurlu oluyoruz ya. Herkesin de bu görevi yerine getirmesi lazım. Evet, düzenli olarak veriyoruz. Zaten düzenli olarak verirseniz kendiniz de düzene giriyorsunuz. Her şeyiniz yerli yerinde oluyor. Yani herkese tavsiye ediyorum. Kimse ihmal etmesin. Hele şu zamanlarda birinci görevimiz olması lazım.
Oo, teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Allah kabul etsin.
Sağ olun. Allah kabul etsin inşallah.
Kim?
Herkes bir gün hasta hasta yakın olacak.
Abi geçen vermişler. Herhalde vermezler değil mi? Mustafa abi. Geçen vermişler değil mi?
Şuraya gel abi. Bir saniye yazalım.
Ertan Bey.